İlgili hepsinde de vardı yani fotoğrafta.
Bakalım bu ikinci kat dedikleri kadar çok gelirse belli altı belli altı öbür taraflar her
Refik Gürçay, Yarımağa Mahallesi. Burada oturuyorum ve minibüsçülük yapıyorum. 40 gündür Cide'ye gidemiyorum. <clears throat> Bu araba 3 tane köye bağlı başka yerde. Kaymakam Bey'le de görüştüm. Benim kapımda kata yok dedi. Bekleyeceksiniz dedi. Ankara CİMER'e de yazı yazdım. Daha sonucu belirsiz. Çocuğu da okul için almıyorlar artık. Çünkü servisler arasında problem var. Parasını versinler alayım diyorlar. Bu tarafın servisi alıyordu. Buraya gece geldiler kapattılar. Ben dedim kapatacakları kadar hani o kepçe geldi oraya kapattı. Üst tarafı kapattı. İki buradan alsaydı kepçe dedi ki ben paramı bilirim bana kapat dediler. Geldim kapatmaya dedi. Geldi kapattı. Çekti gitti. Ben kaymakamı aradım açmadı. Mesaj yazdık. Geri döndü. Kesinlikle açamazsınız yol dedi.
Bizim bağlantı yolumuz burası olmuş oluyor. Bura kapalı olduğu zaman bizim köy de kapanmış oluyor. Bakkaliyesiydi bilmem nesiydi buradan geçiyor. Bura kapalı oldu bir de biz 1,5-2 aydan beri bura kapalı olduğundan beri bakkaliye maddesi gelmedi bize. Araçla gelmedi. Yapacak bir şey yok.
Nasıl gideriyorsunuz ihtiyaçlarınızı?
Hı?
İhtiyaçlarınızı nasıl gideriyorsunuz?
Ya mecburen Cide'ye gidip geliyoruz. Gidenlere söylüyoruz. Yani burası tamam seçenek var. Burası seçenekliğin çok çok üstünde, değerinde bir yolumuz. Diyeceklerim bu kadar. İlgililerden sesleniyoruz. Bir an hallolmasını bekliyoruz.
Benim ismim Hakkı Doğan. Ben bu mahalledenim. Ben rahatsızım kendim. Ben rahatsız olduğum halde yani almaya araba bile gelemiyor benim bu yol böyle olduğu için. Mesela yukarıda ablam var, eniştem var, gelmeleri lazım, gelemiyorlar. Burada ben mahsur kaldım. Hanımım da hastaneye onu getirttim çıkıyor yoldan. Burada kapalı olduğu için. Bir de ihtiyaçlarımızı dediği gibi bak haftanın 2 günü bakkaliye geliyordu servis. O da gelemiyor buna geçemediği için. Biz burada %100 mahsur kaldık yılbaşından beri.
Yani yememiz, içmemiz %70 şey oldu. Fazlalara girdi. Azaldı. Onun için yani bir gün evvel buranın düzelip açılması lazım. Onu istiyorum.